Bunun hesabı sorulacak. Tarihin yargısından kaçmaları mümkün değil. Kimse kaçamaz. Kimse. Yani bunların yatacak yerleri yok. Yatacak yerleri yok. Bunları toprak reddeder. Naaşlarını toprak reddeder. Şerefsiz.
Sesin sahibi yakın zamanda acımasızca rövanş alacaklarını söylüyor.
Bir iki sene içerisinde bu manzara tam tersine dönecek. Bak söylüyorum bunu, dersin ki harbi paşam söylemiş dersin. Bunlar kaçacaklar. Bu ülkeden kaçacaklar çok. Ve rövanş çok farklı. Hiçbir can yanacak. Yani bunun rövanşına çok can yanacak. Ama diyorum işte, her zaman hep de onu söylüyorum. Allah rövanşını göstermesin bunlar için, çünkü biz bir daha böyle bir rövanşta böyle bir hata yapmayız yani. Yani Atatürk bu iş yok. Atatürk isyan oldu mu çoluğu çocuğu kalmaz. Şehri götürün diyormuş. Yani adam adam görüyor ya. Çocuğuna kadar görüyor. Bu iş böyle.
Balyoz sanığı onuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyetine de ağır hakaretler ediyor.
Kaçacaklar. Bu ülkeden kaçacaklar çok. Ve rövanş çok farklı. Hiçbir can yanacak. Yani bunun rövanşına çok can yanacak. Ama diyorum işte, her zaman hep de onu söylüyorum. Allah rövanşını göstermesin bunlar için, çünkü biz bir daha böyle bir rövanşta böyle bir hata yapmayız yani. Yani Atatürk bu iş yok. Atatürk isyan oldu mu çoluğu çocuğu kalmaz. Şehri götürün diyormuş. Yani adam adam görüyor ya. Çocuğuna kadar görüyor. Bu iş böyle.
Balyoz sanığı onuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyetine de ağır hakaretler ediyor.
Atatürk bu iş yok. Atatürk isyan oldu mu çoluğu çocuğu kalmaz. Şehri götürün diyormuş. Yani adam adam görüyor ya. Çocuğuna kadar görüyor. Bu iş böyle.
Balyoz sanığı onuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyetine de ağır hakaretler ediyor. Diğer tutuklu sanıkları heyete karşı ortak tutum sergilemeye tahrik ediyor.
Şunu söyledim. En sonunda dedim ki bu şerefsizlere sesleniyorum. Dış onlara bakıyorum ama. Dış mihraklara uşaklık eden şerefsizlere sesleniyorum derken onlara göre bakıyorum tabii. Kafalarını eğiyorlar. Bu koltuklara oturacaksınız, vatana ihanetten yargılanacaksınız dedim. Hemen salonda başladı şey. Nasıl atarım atarım yine hakim. Bunlar bizi esir aldılar. Kendi vatanımızda esir aldılar onlar bizi. Ben yalvardım onlara. Ne olur bunlara boynunuzu eğmeyin. Yani savunmalarınızı da eğmeyin. Ben çünkü Sayın Başkan falan demiyorum artık. onuncu Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri diye bağırıyorum. Ne Sayın Başkan ne Sayın üyeler. Hiç öyle şey yok bende. Bizim hiçbirimiz yok. Ama muazzaf denizcilerin bir tanesi söylemedi. Hepsi onuncu Ağır Ceza Mahkemesi. Ve hepsi siyasi konuşma yaptı. Umut, özgürlük savaşçılarının can simidiymiş. Mandela öyle diyor. yirmi dokuz yıl yatıyor Mandela hücrede.
Yani onun için umudu hiç bırakmayacağız. Bırakmayacağız. Umudumuz hep olacak.
Kayıttaki ses menfaatlerine düşkün subaylar yetiştiğini söylüyor.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. seksenden sonra çok değişik bir subay tipi yetiştirdik biz. Menfaatlerine düşkün. Yurt dışı görevlere, efendim paşa olmaya, e, memleketin meselelerinden uzaklaşmaya, öğrenmemeye, öğrenmek yerine ne bileyim e, eşine, komutanın eşine reçel yaptırmaya, o tip insan yetiştirdik. Çok ciddi söylüyorum bunu da. Ve onlar seçildi. Bugünkü sıkıntının sebebi odur. Bizde deniz kuvvetlerinde biraz daha farklı ama Karacaahmet'te tamamen böyle. Tamamen böyle. Yani yürekli adam sayısı çok az.
Söz konusu kişi kamuoyunun bilmediği çok şey olduğunu, siyasi iradenin tıkandığını söylüyor.
Neler var, neler var şu anda bizim bildiğimiz neler var. Yani Almanya başka bir şey söylüyor, Amerika başka bir şey söylüyor. Alman istihbaratı var, C I A var, Mossad var. Onun için onlar şimdi çok büyük çalkantı içindeler. Çok. Çok ciddi. Tıkandılar.